Emel Sayın çile bülbülüm çile diyorlar. Evet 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 1 2 3 8 9 10 11 12 13 ve evet. E İbo Hiçbir şey söylemedim hiç hatırlatmadım siz, ama siz, hazırdınız Siz belki anlamayabilirsiniz ama ben izah edeceğim O nefes kaç Kaç mezur oldu ya Sekiz oldu mu sekiz <laughs> bunu, Allah aşkına Bunu Beyaz'a sor Beni bir Denizli Horoz ile yarıştırmıştı kendi ha? programında Unutmuyorum Unutmuyorum Senden Sonunda mi Sonunda da hile yaptı Denizli Horoz'u kazandı Dedi bana e, bir saniye farkla Çok fena Ama Horoz bu şarkıyı da güzel söylüyor Horoz kim? Yani Denizli, Denizli horozu. Ya Denizli horozu bulduk bir tane, bayağı o, o uzun kısmını şey yapıyordu. <laughs> Dur. Uyduruyor. Şimdi İbo, Denizli horozu uzun öter ya meşhurdur. Öter, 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 öter sonra da sırt üstü düşer bayılırmış. <laughs> ben de bunu söyledim. Bak, saniye tuttular. Kaç saniyeydi ben? Vallahi... 30 saniye mi uzattım? Hayır canım. Kaç saniye? çok? 52 mi şey, 53 mi? Yani milyon. bu ölçüsü Neyse. normal 4 mezurdur. Normali 6 diyelim Aa. hadi. 7 olursa tekeş olur, tek ayak olur. Ama 8 hakikaten yani 30 saniye Şimdi falan geçiyor. Ben 8 gibi geldi bana. Şimdi sayacağız peki. Eyvah. Peki bir, bir dakika Şimdi o zaman. Imtihan. İmtihan bir İbrahim mi? abi de İbrahim abi de bir yapsın o kısmı. Tamam. Kiminki daha ben artık Ben şeyde yalanda onu yapıyorum. O yala, ha. Yala. Ha. Yalanın finalinde. Ha. Yalanı da... söyleyecek misin? Söylerim. Söyle vallahi söyle. Çakıştıralım abi tamam. çilelerle Şöyle yapalım. Eee <laughs> şöyle yapalım yani yapalım derken seviniriz yani yaparsanız. Ayrı ayrı söylemeyin. İkiniz de aynı anda ayrı şarkılara başlayın. Hem vakit kaybetmemiş oluruz. Hem böyle de bir arada. Hem de o kasette orkestranın yarısı çileyi çalsın, yarısı Beyaz, yalan Vallahi süper Aa. olur. Ben de Peki kenarda, nasıl olacak? Bir ben de an. kenarda şu tarafa gemilerde tarif var. Şimdi, söyleyeyim. şimdi şöyle bir şey. <laughs> şimdi siz yarınız, siz yarınız çile bülbülü. Başımıza başımıza. Siz bu taraf yalanı. Ses gel, yalana gel. İbrahim abi gerçekten yapıyoruz herhalde bunu. Ya Peki siz şey çile bülbül mü çalın burası yalan mı çalsın? Abi daha bu kadar da gemilerde siz sizi şöyle alayım. Alayım. Kim çileyi ya çalsın? Bir çalsın kişi çalsın bari. Bu, bu taraf. Tamam. Duyayım ama. Ama. Eyvah eyvah. Önce siz Tamam. Şimdi siz la çalıyorsunuz. <laughs> Hanımefendi. Siz la, biz mi. Evet, Nasıl da? olacak? Mi Alim, Mi Alim, Mi Alim. Siz la. Tamam. Peki, hadi. Beyaz. <laughs> <laughs> Üç. <gülüyor> Sen bir daha bu oturur, davulu bırak, bu iş. Öyle, şey değil bu. Tamam mı? Tefal alman. Şimdi <anlaşalım> hoca. <laughs> Biz burada yarışma yapmıyoruz, ses yarışması yapıyoruz. <laughs> Anlaş mıydı <musun? gülüyor> hoca? Bir şey var. Benim bir fikrim var usta Söyle ikinci fikri bende. Hayır. Almaca Üç. Bak dört. Çile. Bize... <laughs> Abicim o çileye girecek Ben Yalana gireceğim. Tamam. Arame yapmaya yok. Çileler içinde kaldı kadın. <laughs> Vallahi. Hazır mısın? <laughs> Sen. Ama duy. <laughs> Bızrık. Gebertirim seni fazla. Bir şey yaptım. Kenara bakmak. Kulağım yani sana o. gitmesin. Sen var ya ne yaptım biliyor musun? Valla arkama bakamıyorum yani hani o durumda. Bir bak ne oluyor göreceksin. Vallahi. İbrahim abi facia da bir de gemilerde talim vardı da şuradan Olmaz. gelsin. Beyaz <laughs> şu şey yaptığını görüyorsun değil Evet valla. Seviniyor musun? Biraz sevindim ya. <laughs> Biraz böyle bir sevinç geldi yani. Şu. Hazır mıyız? Son iki üç dört. Bir dakika. <laughs> Bu nefes sadece. Nefes alıp Nefesle verdin. Ilgilimiş. Nefes alıp verdin. Vallahi yemezler. Yapalım. Katiyen. Hadi şey kaydetmişlerdir. Yayınlasınlar. Şimdi şimdi bir dakika. Şimdi, bir dakika ben bir şey Hoca bir yok. Hoca anlasın. Emel Hanım, Emel Hanım. Efendim. Şimdi siz neva bağlıyorsunuz. Burası Hüseyin'i. Sağ ol siz, abla siz, ablacığım. onlar çalışıyor. Bağırıyor. Ben teşekkürü ben alıyorum. Söyleyeceğim. <laughs> bir dakika ha, ne, ne, halt ettiğini biliyor musun? Hala. Cezanı verecek. Hocam, bir konuşuyor. Bir dakika pardon. Yani beyaz. ben şöyle bir şey yapacağım. Ne Bundan yapacaksın? sonra beyaz şovu geleceğim. Buradan İbrahim abinin programının içinden yapacağım. <laughs> hem konuklar güzel, hem her hafta İbrahim abi benim konuk. <laughs> Çok eğleniyor Vallahi anlayacağınız. Evet. Çok eğleniyor. Hem de beyaz. paralı yaparız. Ha, bir, bir daha, daha yan yana gelelim bir de. daha mı? Şimdi ana, müsaade edersiniz. Peki bir, sayın bir, bir ton yukarı çıkalım. Ay öyle olmaz. Şimdi burası sizden bir ses yukarı okuyor. Evet. Kaybı fazla. Şimdi ikisini de la yapıyorum seslerini. ama, ama o erkek. Hayır, ben... hayır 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 hayır. İkisi e de la olmaz. Tamam. Başı yapacak yapacak. Aynı tu... Çile... Aynı Aa, mı? Aynı bir, bir yalan de. Tabii ya. Çile... Ses bana. Ses yalan de aynı mı? <laughs> tabii tabii öyle. <laughs> yalan de hadi. Aynı mı? <laughs> aynı mı? ne yapacağız? <laughs> sen, sen var ya muzur çocuklar gibi evet. orada. E, evet. Vallahi Orhan. E, Görüyorsun. Allah. Şimdi Lek ne yalan. yapıyoruz biz? Beyaz gel. Dikini da ne olacak orada? Biz da? ne yapıyoruz? Ne Şöyle düşün? yapalım. Hı. Ben gidiyorum. Siz karar verince... <laughs> Hadi haftaya mı olur? Önümüzdeki haftaya mı olur? E Neredeseniz çağırın. Öyle ortalığı kızıştırıp ondan sonra ben gidiyorum. Abi İpom. çok kızıştı gel bu sefer Gel vazgeçelim. Ben vazgeçmiyorum. Bir alkış alalım vazgeçelim. O, evet, sen... tamam. o oldu olacak kadar. Evet. Sen yalanı söyle o zaman. Hadi. Yok sen çileyi bitir ondan sonra. O zaman peki ben bitireyim sonra da sen yalanı söylersin. Hamışın çilesini geçti bu. <gülüyor> <gülüyor> Ha sen de iyice abarttın ama ha. Geçtin Ondan mi Denizli Horozlu? Hayır bir şey ya. 13, 13 ölçü. 13 ölçü gitti. 13 ölçü Ondan değil mi? 14. 14 ölçü. Ne var? Abi burada bu zorlacıdan öğrenmiş bu işi. Burnundan nefes alıp uzatan bir şey var. <laughs> Kesinlikle bir, bir teknik kullanıyor. Öyle 14, 15'e girdi ya. 14 mezur. Valla zurnacı kesildi orada ya. Şimdi <laughs> zurnacı kendisi de onu söyledi. Zurnacı burnundan nefes alır, ne... şeyinden verir ya. Aynı bak.